Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi bir için forma yamasını kuracağız. Forma yaması ile ilgili tüm detayları videomun açıklama kısmından öğrenebilirsiniz. Forma yamasını kurabilmemiz için oyunumuzda Sider'ın kurulu olması gerekmektedir. Eğer ki Sider kurulu değilse videomun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak Sider'ı kurup ardından da forma yamasını kurmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle indirmiş olduğumuz klasörü açıyoruz. Ardından oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gideceğiz. Dosya konumunu aç dedik. Buradan Sider klasörüne geliyoruz. Buradaki arkadaşlar şu iki klasörü tuttuk ve Sider klasörünün içerisine atıyoruz. Karşımıza soru gelmesi halinde hedefteki dosyaları değiştir diyeceğiz. Şu anda kopyalama işlemi bitti arkadaşlar. Burada, e, Sider ini metin belgesi var. Bunu açıyoruz. Ardından oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısımda Sider ini var. Bunu açtık. Buradaki iki tane yazı var arkadaşlar. Bunları kopyalıyoruz. Ve Sider ini de şu bölümlere yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yani şu kısma. Ben daha önceden, e, yazdığım için arkadaşlar şimdi bunu siliyorum. Yazıları yapıştır dedikten sonra dosya diyoruz ve kaydet seçeneğine tıklıyoruz. Eğer ki, e, dosyayı kaydet dedikten sonra sizden yönetici izni ister ise şu işlemi yapacaksınız. Dosya, farklı kaydet, masaüstünü seçiyorsunuz ve buraya kaydediyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ekranı kapattık. Daha sonra masaüstüne gelen Sider ini'yi tuttuk. Sider klasörünün içerisine atıyoruz. Karşımıza gelen soruda, e, soruda hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. İşlemimiz bu şekilde tamamlanıyor arkadaşlar. E, oyunumuzu açmadan önce her zamanki gibi öncelikle Sider'ı açacağız. Ve oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar takım seçimini yaptıktan sonra öncelikle boşluk tuşuna basıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Sider'ın ekranı. Forma kısmına gelebilmemiz için F tuşlarının altındaki bir sayısına basıyoruz. Buradan Kit Server kısmına geldik. Ee, ev sahibi ekibin formasını değiştirmek için yine F tuşlarının altındaki, e, altı sayısına basarak buradan ev sahibi ekibin formasını değiştirebiliyoruz. Deplasman ekibi için ise yedi tuşuna basmamız gerekiyor.
Eğer ki kaleci formasını değiştirmek istiyor isek dokuz, e, tuşuna basıyoruz. Yine altı ve yedi tuşlarına basarak ev sahibi ve deplasman ekibinin kaleci formalarını bu şekilde değiştiriyoruz arkadaşlar. Forma seçimini yaptıktan sonra boşluk tuşuna basıyoruz ve mücadelemize yeni sezon formayla birlikte oynamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
From the dust I was born, to the dirt I shall return. When my eyes are closed, in the shadows, my enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome, no, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire, burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. I'm a fire, burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Oh, I will survive. All the pain, all the hurt, all the lessons I have learned. I am stronger now. I won't let me down. No. My enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome. No, I am not afraid. Like a Phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire, burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. I'm a fire, burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Oh, I will survive.